An zikri fe inne lehu maişeten zanka ve nahşuru yevmel kıyameti a'ma. Sonra da gâle lima haşareteni a'ma ve kad kuntu basira. Rabbimiz Celle Şanuhu buyuruyor ki ve men a'rada an zikri, benim zikrimden kim yüz çevirirse, ve men a'rada an zikri, benim zikrimden kim yüz çevirirse, fe inne lehu maişeten zanka, muhakkak ki maişeten, onların geçimlerini zanka ne yaparım? Dar ederim. Geçimlerini sıkıntıya sokarım. Ve nahşuru yevmel kıyameti a'ma, ve onlar kıyamet günü de kör olarak dirilirler. Bugün baktık ki öğretim sahasında Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciler demeyelim, öğrencilerle beraber onların içine girmiş bazı terör grupları, terör fertleri orada LGBT'lerle beraber onların bayraklarını açarak bir protesto yapıyorlar. Protesto yapmaları belki onların şey olarak hakları olabilir ama önemli olan kim kiminle ne yapıyor. Burası önemli. Şimdi insanlar bugün genelde gündemde diyorlar ki işte geçim sıkıntımız var, geçim zorluğumuz var ama nedenlerini araştırmıyorlar. Allahu Teala oysa ne diyor? Ve men a'rada an zikri. Benim zikrimden yüz çevirirseniz, yani Allah'tan uzaklaşırsanız, Allah'ı meclisin dışına koyarsanız, Allah'ı pazarın dışına koyarsanız, Allah'ı nikahların dışına koyarsanız, Allah'ı sokaklara koymazsanız, Allah'ı camiye koymazsanız, Allah'ı meclise koymazsanız, Allah'ı işlerinize karıştırmazsanız, Allah ayrı ben ayrıyım derseniz, fe inne lehu maişeten zanka, Allah sizin maişetinizi sıkar, daraltır, geçiminiz zor olur.